Zaman daralıyor. Erdem komutan hala ellerinde.
Dragan'ı almadan bırakmayacaklar.
Bu da Erdem komutandan vazgeçmek demek.
Yok öyle bir şey, bırakamayız.
Hay Allah kahretsin ya. Ne yapacağız komutanım?
Ne kadar zamanımız kaldı?
on dört on beş saat. Bu arada benim bir haberim daha var. Muhbirlerimden biriyle konuştum. Yani konuştum dediğim adam öldü. Haberler kötü. Bir sürü terör örgütü birleşmiş. Adam son nefesinde kıyamet dedi.
Bu ne? Bir şifre mi?
Bilmiyorum, büyük bir eylem planlıyorlar herhalde.
Bir bu eksikti.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ben üst birimlerle görüştüm. Herhalde Dragan'ı verin Erdem'i alın demeyeceklerdir.
Bu şartlarda kabul etmezler. Bizim yukarıya başka bir şey önermemiz lazım.
Ne gibi?
Dragan'ı veriyormuş gibi yapmak mesela.
Hepimiz bunun üzerine bir düşünelim.
Yavuz. Endişeleniyorum.
Endişelenecek bir şey yok.
Bunca zaman nasıl hiçbir şey anlatmadın bana?
Mecburdum. Şu başkonsolos olayı var ya. O içerideki bendim.
Tamam. Ama nasıl sakladın benden bu sırrı?
Sırlar senin esirindir der ya. Eğer açığa çıkarırsan sen onların esiri olursun.
Nasıl bir şey bu ya? Seni bir buluyorum, bir kaybediyorum. Şimdi tekrar buldum ama bu hastalık... Nasıl kurtulacağız bundan Yavuz?
Hiçbir fikrim yok.
Dragan biliyor.
Biliyorsa da yanında taşımıyordur herhalde. Yerini söyleyeceğini de sanmıyorum. Neyse. Her şey olacağına varır. Sen takma bunları.
Elimde değil ki.
Hadi başka şeylerden bahsedelim.
Nasıl buldun üniformalı halimi?
Çok yakışıklısın.
Ya öyleyim evet.
Küstah ya.
Ama ben olaya kötü tarafından bakıyorum.
Nasıl yani kötü tarafı?
Şimdi ben üniformayla yakışıklı olabiliyorum. Ama sen sabah uyandığında o çizgili böcekli pijamaların, şiş gözlerin, dağınık saçların, tüm mahmurluğunla yine çok güzel oluyorsun. Çünkü sen hep güzelsin, hep çok güzelsin. Bu haksızlık.
Yavuz kusura bakma. Bana bu kadar güzel iltifat eden bir adamı kaybetmeye niyetim yok. Olmaz. Seni bulmuşken kaybedemem. Nasıl olacak bilmiyorum ama gözümün önünde gitmene izin vermeyeceğim. Ne hayal ediyorum biliyor musun?
Ne?
Erdem Albay'ı kurtarmışız. Sen iyileşmişsin. Dragan'dan, herkesten, her şeyden kurtulmuşuz. Üstü açık bir arabada gidiyoruz. Ben yine böyle başımı omzuna yaslamışım. Bir kumsala gidiyoruz. Ama böyle uçsuz bucaksız bir kumsal. Sonra gece oluyor. Yıldızlar, ay, yakamoz. Sadece ikimiz.
Rüya gibi.
Savcı der yanında. Ne yapacağız?
Oo, dön, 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 dön.
Dönme dönme gel.
Komutanım, rahatsız ettik. Komutanım, Çaylak'ın nefis bir fikri var.
Yani biraz kopya oldu ama.
Olsun, kendimizden kopya çektik.
E tabii.
Neymiş?
Ya komutanım hani sizi tutmuşlardı bir seferinde. Biz de bir adama canlı bomba yeleği giydirmiştik.
Evet.
Ben de diyorum ki Dragan'a canlı bomba yeleğini giydirelim olsun bitsin.
Oğlum iyi de o adam size işbirliği yaptı. Ayrıca üzerinde bomba olduğunu sakladı. Bu nasıl fikir?
Doğru.
Hakikaten çok saçma fikir ya.
Aa. Ya komutanım sen demedin mi gidelim komutanımıza söyleyelim diye?
Hayır bir de kopya çekiyorsun fikirden.
Abi sen hemen sattın ama beni.
Dur dur tamam dur. Ufak bir revizeyle iş görür bu fikir. Aferin Çaylak, güzel fikir.
Sağ olun komutanım.
Hadi gidip konuşalım şunu.
O, o zaman biz gidelim timi toplayalım.
Olur. Aslında çok orijinal bir fikir.
Abi ya sen var ya komutanım.
Gerçekten.
Vay, kimler gelmiş? Çekmişsin üniformanı.
Aynen, sana teşekkür etmeye geldim. Sayende üniformama kavuştum.
Rica ederim. Sakallar da gitmiş.
Evet gitti. E, askeri disiplin.
Sevmiyorum ben böyle askeri disiplin. Tek tip kıyafet, her şeyine karışıyorlar. Adam vursan gidip savcıya hesap vermek zorundasın. Böyle iş mi olur?
Biz bu sisteme hukuk devleti diyoruz.
Onca adam öldür, sonra gel hukuk devleti de. O da güzel.
Ben hep hukuk devletine inandım Dragan. Sırf o yüzden hayattasın sen. Bu ülkede hukuk sistemi olduğu için. Yoksa şu an leşini kargalar yiyordu.
Ben hukukunuza da, adaletinize de inanmıyorum. Ben sadece kendi adaletime inanırım.
Sizin adaletiniz yok ki. Terörünüz var. Var, korkaklığınız var. Neyse bunları tartışmaya gelmedim.
Neyi tartışmaya geldin?
Kıyamet diye bir şeyden bahsediliyor.
Duydum. Duydum, duydum. Bu sevgili dostumuzun planı.
Nedir bu? Bir saldırı mı? Yurt içinde mi?
Bilmiyorum ki. Senin sağlığın nasıl? Yani kısa bir süre sonra ölmüş olman gerekiyor.
Kimin ne zaman öleceğini Allah bilir.
Vallahi benim tahminlerime göre bir iki haftaya geberip gidersin Yavuz. Hem de acı çekerek. Ama istersen sana panzehiri verebilirim. Yani son ana kadar onu kullanabilirsin.
İstemem, bana şu kıyameti anlat.
Kıyamet... İşte herkes ölüyor, ölenler diriliyor, Tanrı'ya hesap veriyorlar falan.
Seni öldürmek istiyorum. Ama şimdi değil.
Çünkü beni istiyorlar değil mi?
Evet.
Her yerde bombalar patlıyor.
Yok, oraları geçtik. Erdem komutanımı ancak sen kurtarabilirmişsin. Sevgili dostun öyle diyor.
Nasıl yapacakmışım bunu?
Üzerinde bomba var. Onu bir tek sen etkisizleştirebilirmişsin.
Oha. Harika fikir.
Nasıl yapacaksın bunu?
Yani bilmiyorum ki, bunun için önce şu Erdem komutanını bir görmem lazım. Sonra bombayı nasıl etkisiz hale getiririm ona bakacağım. Tahliye oluyorum yani, öyle mi?
Aynen öyle. Tahliye oluyorsun. Gözün aydın. Yarın sabah çıkarıyoruz seni.
Şahane. Şahane. Vallahi bu kadar kolay olacağını beklemiyordum. Ama sen kesin üzerime verici falan yerleştirirsin şimdi.
Hiç gerek yok. Bulurlar zaten. Sabah görüşürüz Dragan.
Geç kalma Yavuz. Bak gece uyuyamam ben. Sevinçten uyuyamam. Geç kalma sakın. Yavuz! Vay! Yavuz Karasu iş başında.
İndirin şunu araca. Aşık sen benimle gel. Siz de bizi takip edin. Kopuk sen de time katıl. Hadi beyler. Bitiriyoruz bu işi. Hadi.
Beni oradan kendi ellerinle çıkaracağını sana söylemiştim değil mi Yavuz?
Özgür kalacağını mı sanıyorsun?
Henüz değil. Ama bir süre sonra özgür olacağımı umuyorum. Yanlış mı düşünüyorum?
Yanlış düşünüyorsun.
Yavuz Karasu. Yenilgiyi hazmedemiyorsun. Senin sorunun bu. Karşında kasap Dragan var. Neticede ben de bu lakabı kolay almadım değil mi? Benim de bir değerim var.
Kasap lakabını nasıl aldığını biliyoruz. Bu mu övündüğün şey?
Ha yok yok, o ufak tefek olanlardan bahsetmiyorum. Onları zevk için yaptım. Bilmediğin daha büyüklerden bahsediyorum. Bir türlü anlamadınız. Farkına varamıyorsunuz. Ne sen ne de sabahki o uzun. Neydi adı? Selim mi?
Sen ne anlatıyorsun ya? Komutanım, kapıyı açıp şunun kafasını asfalta sürtsek mi? Çok temiz geldi gözüme. Hem güzel bir hediye paketi yapmış oluruz.
Sizin hepinizin problemi, siz kötü olamıyorsunuz. Kötü olmayı bilmiyorsunuz. Tutturmuşsunuz bir adalet, hukuk, hak. Bir de o iyi insan olma çabanıza tutuluyorum. Ne gerek var? Şu ideolojiden bir sıyrılsanız beraber dünyayı fethedebiliriz.
Beraber dünyayı mı fethederiz? Bu mu senin ideal? Biz bu ülkenin vatandaşıyız Dragan. Biz bu ülkenin sınırlarını kanla çizdik. Canla başla savaşarak çizdik. Biz bu topraklardan düşmanı def ettiğimizde zaten dünyayı fethetmiştik.
Yetmez. Yetmez işte. Hırs eksik sizde, hırs. Biraz hırs lazım.
Vallahi hırs dediğin eğer masumların kanını dökmene sebep oluyorsa bizden uzak dursun. Biz bize yetiyoruz. Biz bu ülkede yaşamaktan mutluyuz. Ama sen ve senin tasmanı tutanlar bunu anlamıyorlar. Anlamayacaklar biliyoruz. Hiç bitmeyeceksiniz onu da biliyoruz. Ama senin de bilmediğin şey şu. Senin o hırs dediğin sana boyun kadar toprak parçasından başka bir şey kazandırmayacak.
Oo. Oo. Mesaj alınmıştır.
Hiç zannetmiyorum.
İşte. Sen sıhhiyeciydin değil mi? Bak bakayım bir komutanına nasıl görünüyor. Sanki biraz göz altları çökmüş gibi. Rengi gitmiş adamın ya. Ha? İyi mi acaba?
Kapa lan çeneni.
Yavuz Karasu. İkimiz de çok iyi biliyoruz. Ayakta zor duruyorsun. Bitmek üzeresin. Çok az zamanın kaldı. Kan kusmaya başladın mı Yavuz?
Komutanım ne diyor bu?
Sonra konuşuruz, şimdi sırası değil.
Dur, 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 dur. Arkadaşım bilmiyor mu Yavuz? Bilmiyor. Ha sen bilmiyorsun. Vay canına. Komutanın gebermek üzere ve onu hayatta tutacak panzehir bende. Yani yalnızca hayatta kalmak için bile bana ihtiyacın var.
Kapat lan çeneni!
Komutanım.
Yavaş yavaş geberip gideceksin Yavuz, yavaş yavaş.
Komutanım.
Yaşamak istediğimi kim söyledi lan sana? Yaşamak istediğimi kim söyledi sana? Ha?
Komutanım.
Yaşamak istediğimi sana kim söyledi?
Komutanım. Komutanım adam ölecek.
Ağzını açarsan seni aşağı atarım. Duydun beni?
Tamam, tamam, tamam. Özgürlüğüme bu kadar yaklaşmışken bir salaklık yapmayı düşünmüyorum, merak etme.
Oh, mis gibi hava be. Vay. Komutanım bayağı yakışıklı görünüyor. Üstündekiler de bayağı yakışmış.
Umarım şifreyi çözersin Dragan. Çözersin ve komutanım sağ salim gelir. Yoksa parçalarını her yerden toplarlar.
Allah orasına bakacağız işte. Neticede önce bir görmem lazım. Dostumuzla aramızda bir şifre var. O olabilir. Denemeden bilemeyiz.
Yaklaşık dokuz dakikamız var.
Duydun mu? Dokuz dakika kaldı diyor.
Duydum. Dokuz dakika sonra her şey bitecek.
Komutanım, sizce işe yarayacak mı?
Bunu sen mi söylüyorsun Çaylak? Mekanizmayı sen kurmadın mı?
İşe yaramazsa ne olacağını biliyorsun değil mi? Biraz çatışma sesi duyarız. Ama yine de Dragan'ı öldürürüz aga.
Orası doğru. Bizi burada bırakıp hiçbir yere gitmem ben.
Komutanım iyi misiniz?
İyiyim Yavuz. Üniforma yakışmış.
Sağ olun komutanım.
Biraz dar gelmiş ama hallederiz.
Nasıl emrederseniz.
Durun. Üzerini arayacağız.
Sebep?
Tedbir amaçlı.
Üzerini arıyorlar.
Çaylak aramada bir şey çıkmaz değil mi?
Neyle aradıklarına bağlı komutanım.
Bir şey çıkmaz.
Temiz.
Aferin aslanım. Üzerindeki patlayıcı Dragan'ı öldürmeye yeter değil mi?
Merak etmeyin komutanım. Parça parça olacak. Topuklarından başlayacak parçalanmaya.
Agah Bey'e selam olsun.
Komutanım ne yapacağız şimdi peki?
Komutanımızla görüştüm. O da komuta kademesiyle görüştü. Gerekli izinleri aldılar.
Yani takas yapıyor muyuz komutanım?
Yapıyoruz. Ama senin planı biraz değiştiriyoruz.
Ben anladım. Teslim edeceğiz ama sağ teslim etmeyeceğiz.
Görmeli formundan hiçbir şey kaybetmemişsin Keşanlı.
E sen gelince yeni enerji yüklenmesi oldu komutanım.
Eyvallah. Şimdi şöyle yapıyoruz. Dragan'ın üzerine herhangi bir izleme cihazı koyarsak tespit etme ihtimalleri yüksek. Olası bir kaçma kovalamacayı göze alamayız. Çatışma riskini de göze alamayız. Daha net, daha sağlam bir adım atmamız lazım.
Ne yapıyoruz peki komutanım?
Çaylak, araştırdın mı söylediğim şeyi?
Ben o meseleyi araştırdım komutanım. Aynen dediğiniz gibi sağlam bir adım atmamız lazım. Ama o adımı biz değil, Dragan atacak. Çok eski bir yöntemdi bu. Ufak miktarda inceltilmiş patlayıcılar ayakkabı tabanının içine oyup yerleştirilir. Ama bunu bütün tabana enine bir şekilde yayarsak epeyce miktarda patlayıcı yerleştirmiş oluruz.
Vay, güzel adım.
Kral adım.
Dinleyin.
Peki nasıl kumanda edeceğiz?
O basit. Ufak bir tetikleyici mekanizma bu. Aramızdaki mesafe de zaten kısa olacağı için büyük bir çekim alanı veya düzenek kurmamıza da gerek yok. Bu işimizi görür komutanım. Topuk kısmına da devreyi koysak yeter.
Hemen halledebilir misin bunu?
Hallederim komutanım.
Peki Dragan bunu fark etmeyecek, anlamayacak değil mi? O şekilde yapacaksın.
Komutanım, çok hassas ve hafif bir düzenek kuracağım. Anlaması imkansız.
Bu riski almamız lazım.
Sniper kullansak Gonca ile halledemez miyiz komutanım?
Buluşma alanı çok açık bir alan. Sniper kullanmak imkansız. Plan tamam beyler. Eğer Dragan şifreyi çözemezse veya bir oyun oynamaya kalkarsa Dragan'ı patlatıyorsun Çaylak.
Anlaşıldı komutanım.
Hadi Dragan, çöz şu şifreyi, gidelim buradan.
Dur!
Niyetiniz başka bir şeyse söyleyin. Biz buraya kan dökmeye gelmedik. Ama gerekirse dökeriz.
Sakin ol komutan. Sadece kendimizi garanti altına alıyoruz.
Gördün mü bak. Profesyoneller işte. Sen nasılsın komutan? O üstündeki yelek ağırlık yapıyordur, sırtına vuruyordur ha. Kaç dakikan kaldı?
Bu hiç iyi olmadı işte. Beyler, hazır olun. Herkes adamını aldı değil mi?
Aynen.
Çok dikkatli olun. İkinci bir şansımız olmayabilir.
Verici mi yerleştirdiniz?
Verici değil, patlayıcı! Komutanım! Komutanım, iyi misiniz? Herkes iyi mi?
İyiyim Yavuz, iyiyim.
İyiyiz komutanım. İyiyiz komutanım. İyiyiz komutanım.